Sevgili izleyenler, yılbaşı için geri sayım başladı. Vatandaşlar yılbaşı için hediye seçeneği olabilecek anlar ve anılardan oluşan fotoğraflarını nasıl hediyeye dönüştürebileceğini tasarlayıp hayal ediyor. Fotoğrafçılarsa hayalleri özel hediyelere dönüştürüyor. Burdur'un Bucak ilçesinde fotoğrafçılık işiyle uğraşan Murat Esen'den yılbaşına özel hediyeler hakkında bilgi aldık. Fotoğrafçılar kişilerin özel anlarını ve anılarını ölümsüzleştirdikleri fotoğrafları özel günler için anlamlı hediyelere dönüştürüyor. Hediye seçenekleri arasında puzzle, kırlent, tişört, kupa ve birbirinden özel seçenekler bulunuyor. Yılbaşı öncesi hediye alarak sevdiklerini mutlu etmek isteyen vatandaşlar şimdiden hediye arayışı içine girdi. Yılbaşı içinse geri sayım başladı. Vatandaşlar hediye seçeneği olabilecek anlar ve anılardan oluşan fotoğraflarını nasıl hediyeye dönüştürebileceğini tasarlayıp hayal ediyor. Fotoğrafçılar ise hayalleri özel hediyelere dönüştürüyor. Burdur'un Bucak ilçesinde 18 yıldır fotoğrafçılık işiyle uğraşan Murat Esen, kişilerin özel anlarını, özel anılarını içeren fotoğraf karelerini, hayalleri ve talepleri doğrultusunda özel günler için puzzle, anahtarlık, kupa, kırlent, tişört gibi çeşitli hediyelere dönüştürüyoruz. Mesleğimizle ilgili tüm baskı işlerinde son teknoloji cihazlarla hizmet veriyoruz. Özel anları daha da özel ve anlamlı kılıyoruz dedi.
Burdur'un Bucak ilçesinde fotoğrafçılık sektöründe hizmet vermekteyiz. Yaklaşık 17-18 yıldır bu işin içindeyiz. Teknolojinin getirdiği son yenilikleri yaparak müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Özel günler derken düğün tarzı ve nişan gibi bütün özel günlerde hizmet verdiğimiz gibi insanların işte bayramdır, ne bileyim doğum günüdür veya yılbaşı gibi bütün bu günlerde hediye de yapmaktayız. Hediyelik ürünler de yapmaktayız. Müşterilerimizden gelen taleplere göre yapmaktayız tabii bunları. İşte kupadır, puzzle'dır, tişört baskısıdır. Bunun gibi birçok hizmetlerimiz var. Müşterilerimizden gelen fotoğraf ve dijital görüntüleri baz alarak onların istediği yönde hediyeler hazırlıyoruz. Doğum günü veya evlilik yıl dönümü, yılbaşı gibi. Yani yılın her dönemi hediyelik yapmaktayız yani. Sadece yılbaşına özel değil tabii de. Müşterilerimizden gelen talepler doğrultusunda yapıyoruz tabii bunları. Gelen istekler doğrultusunda onların onay verdiği zaman baskıya giriliyor bütün hediyeliklerimiz. O şekilde onaylandığı zaman üretime geçiliyor.
Hediye seçeneklerinin fiyat aralığına da değinen fotoğrafçı Murat Esen, 2024 yaklaşırken farklı hediye seçenekleriyle müşterilerimizin hizmetindeyiz. Yeni yılın herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum dedi.
En az ne bileyim 100 TL'den başlar, 250-300 TL'ye kadar çıkar yani. Bu fiyat aralığında seçeneklerimiz var. Yılbaşı yaklaşırken bu konuda sevdiklerine hediye yapmak isteyen müşterilerimizi bekleriz. Herkesin yeni yılda sağlık, huzur ve mutluluk dileriz. Hayırlı günler olsun deriz.